Survivor'da haftanın üçüncü dokunulmazlık mücadelesi var. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına göre bu kez sadece bir oyun değil, adeta bir savaş alanı yaşandı. Her iki takım da var. Gücüyle mücadele ederken tansiyon öyle bir noktaya ulaştı ki olaylar kontrolden çıktı. Gecenin en çok konuşulan isimleri Hikmet ve Batuhan. Aralarında yaşanan tartışma saniyeler içinde alevlendi. İlk başta sözlü atışmalarla başlayan gerilim ne yazık ki fiziksel temasa kadar vardı. O anlarda ada adeta buz kesti. Yeni bölüm fragmanında ise en çok dikkat çeken anlardan biri Acun Ilıcalı'nın sert çıkışıydı. Kameraların önünde gergin anların ardından Hikmet'e dönerek net bir şekilde şu sözleri söyledi. "Burası Survivor. Biz burada spor ruhunu, mücadeleyi önemsiyoruz. Kavgaya yer yok. Bu şekilde devam edemezsin." Acun'un bu çıkışı sonrası gözler bir anda konsey alanına çevrildi. Fragmanın devamında ise Batuhan'ın çantasıyla birlikte konseyde yer aldığı görüntüler izleyiciyi şoke etti. Şimdi herkesin aklında aynı soru var. Diskalifiye kararı mı geliyor? Daha önce benzer olaylarda Acun'un hiçbir şekilde taviz vermediğini, özellikle şiddete sıfır tolerans politikası izlediğini hatırlıyoruz. Tüm bu yaşananları değerlendirdiğimizde Hikmet'in yarışmaya veda etmesi artık neredeyse kaçınılmaz. Ancak Batuhan cephesinde kararın ne olacağı hala büyük merak konusu.